Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kırklareli Merkez Karahıdır Mahallesi'ndeyiz. Şu an içinde bulunduğumuz arazi Kırklareli Merkez'e 2,5 kilometre mesafede. Mevki olarak da Karahıdır Korusu'nun arkasında kalmaktadır. Gördüğünüz üzere resmi ölçümleri yapılmış, etrafı beton direklerle çevrilmiştir. Arazimizin boyutu 3206 metrekare. Müstakil tapuludur. Şu anki rakam fiyatı 170.000 TL'dir. Şimdi zaten videoda da ben size göstereceğim. İleride Kırklareli merkezi biraz yakınlaştıracağım videoyu. Göstereceğim Kırklareli merkezi. Etrafta zaten yapılanmalar da mevcut. Bağ evleri bölgesi olarak da adlandırılıyor burası. Kiraz bahçelerimiz mevcut. Aynı zamanda arka tarafımızda Karahıdır'ın göleti diye bilinen Karahıdır Göleti mevcut. Şöyle göstereyim ben. Arazimiz şu direkleri görüyorsunuz. Direklerin içinde bulunan alan ayçiçeği ekilmiştir. Bağ evlerini görebiliyorsunuz. Biraz yakınlaştırdım. Hep komşu parsellerimiz bunlar. Bölgede kiraz bahçeleri, hep meyve fidanları ekili. Kırklareli merkezi de size göstereyim. Şöyle videomuzda. Arazimizin içinde biraz gezelim. Şöyle. Dediğim gibi Kırklareli Merkez Karahıdır. Parsel sorgulamadan aratmak isterseniz Kırklareli Merkez Karahıdır 601 ada 15 parselde çıkacaktır. Metrekaresi 3206 metrekare. Şöyle gösteriyorum. Komşu parsellerimizdeki bağ evleri görünüyor. Meyve fidanları, kiraz bahçeleri. Şu beton direkli sınırlar şöyle. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.